Virüsten korkuyor muyuz bakalım? Merhaba. Efendim korona virüsünden korkuyor musunuz? Yok ben her zaman temizim ben her zaman spor yapıyorum. Başka bir şey yok. Tamam. Aa, her gün her gün yıkıyorum. Abi bizim Türkler hiç korkmuyor. Neden korkmuyor? Ee, efendiliğinden, dürüstlüğünden. Hepsi dürüst. Bizim insanlar hepsi bes bir şey olsun. Haydi hücum. Çin'de çıkmış. Ee... <laughs> Lan koronaya bile atar yapıyor zaman okuyum ülkece ya. Ya <laughs> Koronaya bile ka baş kaldıran bir milletiz ya. Gel amına koyduğum gel hadi gir. Öksür yüzüme ya. Şimdi çıkarsa bize ne onlar bize gerek yok. <laughs> He yarasa yiyorlar. Her şeyi yiyorlar. Bu şey ne o o yinmeyecek kuşları yiyorlar. Zakırlangıç yiyorlar. Korona virüsünden korkuyor musunuz? Hayır. Her türlü öleceğiz yani sonuçta. Korona virüsünden korkuyor musunuz? İstiklal Marşı korkma, korkmazdan başladı. Neyle bitti? Sen söyle. Korkmayız biz Türk'üz. Az az az. Korona kimmiş? Efendim siz korona virüsünden korkuyor musunuz? Korkmam. Niye korkayım? Siz bu virüsten korkuyor musunuz? Korkmuyorum. Neden? Şimdi kelle paça içtim. Elimi yıkıyorum ben. Yemeklerimi düzgün yiyorum. Sen korona virüsünden korkuyor musun? Hayır korkmuyorum. Onu gördüğümde bir terliğimi alıp vuruyorum. Ben kaçırdım siz orada, orada bir şey. Musun? Şimdi kelle niye korkayım? Siz bu virüsten korkuyor musunuz? Korkmuyorum. Ya Zikra! Oğlum dur ya Ay Server ne yapıyorsunuz ya? Oğlum gazino açık değil ya. Çatışma oldu orada amına koyayım. Nasıl gazinoya gidip kumar oynuyorsunuz ya? Bir dakika arkadaşlar bir duyuru geçmem lazım. Neden? Şimdi kelle paça içtim. Elimi yıkıyorum ben. Yemeklerimi düzgün yiyorum. Sen Korona virüsünden korkuyor musun? Hayır korkmuyorum. Onu gördüğümde terli balık vuruyorum. Siz koronavirüsünden korkuyor musunuz? Hayır. İnanmıyorum. Yok otobüse binmeyin. Yok bir yere binmeyin. Bindik bir şey olmadı. Ablacığım bir şey yapmayın yok, bir şey ya. Koronavirüsten. Ya bir şey yok, bir şey yok nasıl bir mantık? Ölüyor lan insanlar. Bir şey yok, bir şey yok. Çocuğuna da böyle söylüyor o zaman. İnanmıyorum ne demek abi? Bak size söyleyeyim bu koronavirüsü 3-4 gün sonra bir daha konuşalım. Bak binlere çıkmıştır şu an. Ha haberimiz yoktur yani. ben Korkuyor musun? Yok abi ya biz Türk milletiz yani korkmaz hiçbir şeyden. Yok abi biz koronavirüsünden korkmuyoruz. O bizden korksun. Bizde zaten kovala, kovala virüsü var. Koronavirüsten korkuyor musun? Korkmuyorum. O korksun benden. Ben niye korkayım <laughs> Abi bizden bir yerden Korona... korkmaz. Biz var ya biz biteriz ya. Virüs benden korksun. Tabii bir şey yapamaz. Siz virüsünden korkuyor musunuz? Ben korkmuyorum. Ben Allah'ın dediği olur diyorum. Normal bir şey, özel bir şey yaptığım yok. Adde sana namaza gideceğim işte. Heh. Korkacak bir şey yok. Çünkü biz virüsüz. Arasında da ağlattı ara bile gideriz. Hiç merak etmesi kimse. <laughs> <laughs> Türkiye'ye girdiğinde pişman ederiz onu. Hiç merak etmesi kimse. <laughs> Do you afraid from the coronavirus? I don't know what to say about that. I, this is so good. I think I I, I would go to politicians in, Romani in Romania, men. <laughs> Taktik maktik yok. Bum bum bum. Vallahi koronavirüs hakkında ne diyebilirim? işsizlik... Çocuk gelmiş bunu öğrenmiş ama. Taktik maktik yok. Bum bum bum. Olduğu zaman zaten... Adamı et. da atar alıştırmışlar virüse karşı. Ezelde koronavirüsün yaşıyoruz. Ulaşır diye koronadan korkuyor musunuz? Yok abicim zaten yaşayan ölür. Ölsek ne olur ölmezsek ne olur. Yani Koronavirüsten korkuyor musunuz? Yok. <laughs> Neden? Ya ya haberi yok. Dinleyeyim. Koronayı bilmiyor <laughs> ki dayı korkmaz olur muyuz? Bir, e, bir tehlikeli bir hastalık. hastalık bizim... mı? Evet. Yürüstüm. He, o korkar ya. <gülüyor> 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 duyduk televizyonda. Duyduk, televizyon duyduk ha. <laughs> Zaten bizde kelle paça bol. Ben kel de dağı aldım. Dağı'nın kel dağı, dağından bizde keçi çok, koyun çok. Evel Allah biz her şeyi yiyoruz. Her şey bizim yerimiz yayla. Peki, Senin evet. abi şimdi git. Şeyden yatamazsın. Soğuktan yatamazsın abi. yerimiz çok yayla. Korkuyor musun? Korkmuyorum. Niye korkacağım ben? <laughs> Kaç yaşındasın? 76 yaşındayım. Maşallah. Ya. Ama maske falan takmıyorsun. Zaten. Ne maskesi? Ben burada yaşamıyorum ki burada yaşayayım. Yaşasaydım kalırdım Almanya'da. Aa, Almanya'da daha çok. De olsun kaçlık geldik biz. <laughs> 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 korona mikrop adamları. Arkadaşlar şu an galiba bizim muhabir şey koronavirüsle oldu. Sever. Aynı böyle Zeynep. Almanya'da insanlar, Almanlar korkuyor mu abi? Almanlar mı? Almanlardan korkak adam yok. Hepsi o korkak adamlar. Korona virüsünden korkuyor musun? Adam Kork Almanya'dan mi? kaçmış mı bana böyle geldi? Abi adam Almanya'daymış kaçtık işte oradan diyor. Buraya geldik diyor. <laughs> Koronayı almış getirmiş dayı. İyi yaptın dayı elini sağlık. İtalya'da Kuntekin. Kuntekin değilmiş lan o Kuntekin sandım hayatını bir an. Allah'tan başka. Kimseden korkmam çünkü. Korona virüsünden nasıl korunuyorsunuz? E, yatmadan önce 99 kere korona orana burana <laughs> koruma diyerek kendimi koruyorum. Korona orana burana korumha. Sarı mikrofon. Evet arkadaşlar yatmadan önce korona orana bur şu ekonomik durum. Ekonomik... En bizim tartışmayı sevdiğimiz konulardan, linçlendiğim konulardan. E, seve durumunu seve üç izlelim. kelimeyle anlatır mısın? Berbat, kötü. Bir de şöyle Samsung telefondan söyleyeyim, tam anlaşılır olsun yani. Üç kelimeyle anlatır mısın? Çok şükür elhamdülillah. Ekonomik durumunu üç kelimeyle anlatır mısın? Değişiyor, <laughs> normal. Yükselişte yıkık. İdare eder, sallantıda. <laughs> Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Dışa bağımlılık, ithalat berbat. Para yok. Kız yok. Hayat yok. Allah, Türkiye'nin genelinden daha iyi değil. Para hemen bitiyor. Ekonomi durumum babam sağlıyor bu yüzden öğrenciyim. <laughs> Cüzdanım boş. Zenginlikte yoksulluk çekiyoruz. Berbat. Bir, Valla 0 2 Hiç Ekonomik durumunuzu üç kelimeyle anlatın. Kötü, kötü, daha da kötü. Fakir, yoksul veya çavru. Türkiye'nin. Kendi ekonomisi. Ha benim. Öğrenci. Sen, seninkisi İngiltere oğlu. Ve az açlık alıyorum. <laughs> <laughs> parasızlık, parasızlık, parasızlık. <laughs> Bu kadar. <gülüyor> <gülüyor> Ekonomik durumunu üç kelimeyle anlatır mısın? 11 yıldır işsizim. Devletten istiyorum bir yardım. Devletten bir iş yani evimi geçindirecek bir iş. Yuva kuracağım kuramıyorum. Ekonomik durumunu üç kelimeyle anlatır mısın? Evli, mutlu, çocuklu ve aşkımı çok seviyorum. Aga be! Sarıldım. Sarıl bana. <laughs> Sarıl bana. <laughs> güzel. Ee, değil, çok güzel değil ama güzel. Sarıl bana. Ee, rahat, en azından ee, yani idare ediyoruz bence de tabii ki. İdare eder. Ne şey oldu? İdare eder gibi. Ekonomik durumunu üç kelimeyle anlatır mısın? <laughs> Ayvala bilmiyorum. Ekonomik durumunuzu üç kelimeyle. Ben bu ablayı hatırlıyorum ben. Anlatır mısınız? İyi. <laughs> ya. Bu bir kelime oldu. Aa, babamdan babamın a, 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 dedem zengindi. Annemin babası zengindi. Maddi durumumuz iyi. Allah daha fazla Sağ. Ol. İyi, kötü, çirkin. Ekonomik durumunuzu 3 kelimeyle anlatır mısınız? 0 0 0 Aynen 0 0 0, 0. <laughs> Ama mutluyuz işte bu Öğrencilik Sefalet Makarna <laughs> Bu kadar Cüzdanınızı 3 kelimeyle anlatır mısınız? Şu an iyi kötü berbat Çok güzel Güzel Kötü İyi güzel çok güzel yani Benim şeyim çok iyi Tek kelime ile anlatayım berbat çok kötü. Kötü. Berbat. Çok kötü. <laughs> Ekonomik durum yok ki. Çok kötü çünkü. <gülüyor> Parasızlık. <gülüyor> Diyar o kızı merak ettim. Kaç parası var acaba? Milyonları var gibi konuştu. En tecrübeli olduğunuz konu. Ha? Hangi konuda tecrübelisiniz? Hangi konuda tecrübeli? Laf sokma. Nasıl sokarsın? <laughs> Soktum mu tam sokarım. Hangi <gülüyor> konuda? <gülüyor> tecrübeli olduğunuz konu nedir? Öğretmenim, öğretmenlik mesleğinde tecrübeliyim. Sınıf öğretmenim, uzmanım çünkü. Değişimede açık bir öğretmenim. Yani. 32 yıllık öğretmenim. En tecrübeli olduğunuz konu hangisidir? Ha. Tur şoförlüğü, Ruslar arası. İyi söylerim Allah'a şükür. O usta şoförlüğünüze dair bir şey paylaşmak ister misiniz? Şöyle oldu da şöyle çevirdim oradan. Tabii ki kaza yaptım ben. Ama kayarak kala yaptım. Suriçya'da. Yani bu hayatta en tecrübeli olduğum konu yılmak galiba. Yani çok yani Nasıl yıkım? Aga be, gel lan sende bir rakı içelim be Yıkığım değil mi oğlum kendine Yıkık mıkık değilsin lan Beni zamanla çok üzdüler o yüzden Onların ben amına koyayım da Acısı da sürüyor hala yani ne bileyim Bu hayatta en tecrübeli olduğunuz konu nedir? Kız düşürmek <laughs> Bir az öncekinin derdine bak Bir şimdikinin derdine bak ya Nasıl düşürürsün? Bakışlarını düşüreceğim genelde yani. Sosyal medyada tanışıp buluşmayı isterim. Buluşursa yandı. <gülüyor> <gülüyor> Direkt yani gitti bitti. O düştü bir kere. Şimdi şu vizörü şurayı tamam. Ee, o kızın gözleri olarak düşün. Ve ilk tanışmaya... Bak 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 bak. Hırr. Bu ne amına koyayım bu mont ne ya? Şiriz. <laughs> Gittiniz. Nasıl bakarsınız? <laughs> Güzel baktın mı? Almanca da yani tabi güvenirim. Aa, gramer konusunda kendime güveniyorum. Ich bin sarı mikrofon. Ya. Ich habe kendisi Ben Yanfülü çalıyorum. Müzikle ilgileniyorum. Dost kazığımda evet çok tecrübeliyim. <laughs> ya daha çok iyi kazık yerim. <laughs> evet iyi kazık yerim. Hayatta en tecrübeli olduğum konu iddia oynuyorduk iddiayı bıraktık. <gülüyor> evet evet <gülüyor> tutturuyordum. Ee, ben çok atmam 3 lira atarım 5 lira atarım çok atmam. Zalep yapmak. Yaz arada ee, Mısır dondurma bak. En tecrübeli olduğum şey saç tıraşı. Çok severim yani kesmeyi. Hayatta en tecrübeli olduğunuz şey nedir? Okul hayatım. <laughs> Şu anda başka şehirde okuyorum. Hangi şehir? İzmir. Hayatta kalmayı <laughs> öğreniyorum. Sürünüyoruz daha çok. Üniversite <laughs> hayatı sana ne öğretti? En çok tutumlu olmayı öğretti. Makarna yapmayı öğretti hayat bize. <laughs> 41 çeşit yumurta yapmayı öğretti. <laughs> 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 Bu hayatta... Vay kardeşim yılan! tecrübeni gelsin. Tecrübeli olduğunuz şey nedir? Kızlar. Nasıl ya? Hadi bakayım. Kızların dilinden anlayabiliyorum. Yani onda bir tecrübe edinmişim. Tüyo verir misin? <laughs> mesela sen sap, ben sap. Yok mu WhatsApp? Böyle mesela bayağı kız düşürebilirsiniz. Ben <laughs> Jurox mu? Kız düşürme taktiğini aldınız mı? Bundan sonra limon davası bitmiştir arkadaşlar. Sen sap, ben sap. WhatsApp. Çok kurnazım. Kurnaz – Bulunmayı çok iyi bilirim – Yaptığım en son kurnazlık – Yaptığım en son kurnazlık – Arkadaşımı dolandırmaktı yani – Arkadaşımı dolandırdım – TikTok – Yani dans videoları videolar çekerim – Düş görürken düşmek – Hemen açıklıyorum – Mesela bulutların üzerinde hissederken bir anda yere çakılıyorsun ya – O konuda çok tecrübeli olduğumu düşünüyorum Kalkın kesinlikle – öyle... Kalktığımda tekrar yükseğe çıkıyorum sonra bir daha düşüyorum <laughs> – Bulutların <gülüyor> üstünden yere çakılıyorum <laughs> – Ben tecrübeli olduğum konu <laughs> diyecek gibi bir Çok iyi bak. dolgu yaparım bu arada. 3 yıl sonra, 3 yıl mı? Evet 3 yıl sonra şeyimi de unuttum. Mesleğimi kaç yıl oldum unuttum. <laughs> Diş hekim olacağım evet. Adi abi. <laughs> hangi konuda çok tecrübelisiniz? Dini konuda güvenirim kendime. Çok şükür ıı, Kuran'ı öğrendim. Allah'ın vahiy ettiği vahiy ile iç içeyim. Bütün vahiyleri, ayetleri, kitabımızı Kuran-ı Kerim'e elinden geldiğince öğrendik, okuduk. Elimizden geldiğince yaşamaya çalışıyoruz. Hayatta en tecrübeli olduğunuz konu nedir? Yalan söylemek. Nasıl söylerim? Ya ıı, mesela eve geç kaldım bu anneme. Bir sürü bahane. Ben insan taciz etmek falan. <laughs> Oğlum bu ne amına koyayım arkadaşımı dolandırıyorum yalan söylüyorum taciz etmeye bayılıyorum falan. Bu ne pislik bir ülke olmuş ya. Ne diyeyim evine gitmek ee, evet taciz ederim taciz ederim taciz ederim. <laughs> en tecrübeli olduğunuz konu nedir? Matematik. Anne azarı. Anneden çok yani. Anne <laughs> garibim. Yerim. Tecrübeliyim ama annem beni sever. 11 kere 11. 121. Hangi konuda? Futbol konusunda. Yani kulüplerde oynamıştım. Yakın takip ediyorum. Ben yemek konusunda, yani zaten bölümüm de o. Kendi alanımla e, ilgili tecrübeliyim. Jeoloji mühendisiyim. E, bu konuda bilgim var. Bunun dışında e, ailem çiftçilik yapıyor. Çiftçilik konusunda da bilgi ve tecrübem var. Spor konusunda iyiyim. Branşım karate benim. Yani... HAY! Şu an için en tecrübeli olduğum kısımlardan birisi o. Bu hayatta en tecrübeli olduğunuz konu nedir? Tam bir loadinglik kısım değil mi ya? Dolacak böyle. Efendilik. Hangi herhalde. konuda çok tecrübelisin? Kızlar konusunda daha tecrübeliyim. 12 yıldır çalıştım diyebilirim herhalde parfüm kokusu. Yani nasıl bir insan otogaleride arabanın pahalısı kalitesini anlar. Ben de parfümde tecrübem var diye düşünüyorum. Müzik diyelim. Mesela müzik kültürü. Bence kimse tecrübeli değildir. Her şeyde bir Tecrübeli, bilgiliyimdir ama yanıldığı da olur. Ben mesleğim konusunda tecrübeliyim. Otobüs şoförüyüm. 41 senelik otobüs şoförüyüm. <laughs> ne tatlı çocuklar. Kendime belki ortamlarda viki bulabiliyorum. Hayatta en tecrübeli olduğum konu nedir? Beşiktaş'ı sevmek. En tecrübeli olduğunuz konu nedir? Hayat şartları. Neler mesela? Her türlü yaşantı şekilleri. Bütçene göre hareket etmek. Yaşantı şekline göre hareket etmek odur. Ne işte meşgulsünüz? Ben emekliyim. Nereden? Yağ fabrikasından. 2010'dan beri emekliyim. Ve şu anki emekliliğin tadını çıkartmaktayım. Tabi bütçem itibarinde sürdürüyorum. Yetmez demiyorum. Şükretmesini de biliyorum olduğu kadar. Olan imkanlar altında yaşamaya devam ettiriyorum. Milyar da olsa bir insana yetmez. Bir milyar da olsa yine yetmez. Şiir şiir. Öyle mi? Evet. Hoşçakal Ergüvan kokulu kadın. Ben sana kıyı olmaya geldim. Sen sebentlerimi yıkıp gittin. Ekmek kırıntılarına gelen karıncalar misali. Sana geldim. Sen bana hayal kurmayı öğrettin. Zafer şarkılarını aykırmayı. Gizli gizli devrik cümleler yazmayı. Dipnot düşmüşsün. Düşmüşsün. Beni gibi. Işıyorum. Ve kum Adam laps diye koydu vallahi şiiri. Annost 6. yeni yenilemiş kardeşimsin. Ufuk 5 oğlum selam kolay gelsin o okay, kip JPW Ya biz herkes bir yazı bekliyor ama hayırlısı. Diyarbakır. Diyarbakır'a kucak Diyarbakır. dolusu Diyarbakır selamlar. Diyarbakır'a selamlar. o yaz olayı. Ben de evet ya yani. Tam sıcakta yaşayamadığı galiba doğru da. Yani e ee, ne sıcağı. Anlos geçen gün 6. Evet Anlos her ay bana a, a, ayda iki defa u, u, şey mi oluyor? Abone mi oluyorsun lan? Eyvallah hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Joseph Reis abi ilgili kaptan işlemi sarmaz Avrupa'ya Suriyeli tavsiyeleri. İslam'ın 5 şartı. Bunu biz izledik ya. İslam'ın kaç şartı, şartı izledim de Suriyeli tavsiyelerini evet. izledik mi? Onu izlemedim de ya. <gülüyor> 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 Bence güzel tavsiyeler. Avrupa'ya Suriyeli tavsiyeleri. Ha Avrupa'ya <laughs> tavsiyede bulunuyoruz. Evet deneyimliyiz sonuçta. Allah'a <laughs> Suriyeliler hakkında nasıl bir tavsiyede bulunursunuz? Yani kötü davranmamalarını en azından tavsiye edebilirim. Sonuçta hepimiz insanız, insancıl. Kardeşim çerçeğiyle. biz de öyle düşünüyorduk da amına koydu adamlar yani ortalığı. Ne? Ya koyanı da var, koymayan da var da. Davranabilirler. Dönerci açtırmasınlar yeter. Yani bizim dönercilerimize pek benzemiyor çünkü. Jöleleri hazırlayın. Almaz. <laughs> Jöleleri hazırlayın. Olsunlar yani. bizde kalsın hepsi bence. Çünkü ben seviyorum yani Suriyeliler. Alıştım yani kardeşimiz gibi hepsi. Şöyle ben genel insanlık adına bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Yani ben sınırlara karşı olan bir insanım. İnsanlar istediği her yere gidebilmeli ve gelebilmeli. Karşıyım yani. Ablanın boyu kaç ya? Yanındaki kız 1.55-1.60 olsa hadi biraz geri açıda duruyor. Adam kol hizasına göre adamda 1.75-1.80 olsa kız topuklu da giymiş olsa Köpeğin kafa boyu beş buçuk altı santimden fazladır, 10 santim kafası olsa o köpeğin kızın çeneden burnuna 10 santim olsa <laughs> ne diyorum ona koymayayım kızda var bir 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 seksen bir bir sekseni var kızın. Sınırları açsınlar her şeyi her yeri açsınlar İnsanlar rahat rahat geçsin, tozsun sınırlara karşı her... ee, o kadar toz pembe olmuyor Şimdi işte. gerek yok ama olabilir mi imkansız ama hayal etmek güzel eşlerinize dikkat edin. Yoksa ikinci ve üçüncü seviyede olabilirsiniz. Evinize herhangi bir gelebilir. Ha, yani babamın bile belki Suriyeli sevgilisi vardır. Evet Arpa öyle bir tehlikede yüz yüze. Acilen bir nargileci iş yeri açmalarını tavsiye <laughs> ediyorum ciddi anlamda para kazanabilirler. Biliyorsunuz ki Suriyeliler nargilesiz yaşayamıyor. Ya her ne kadar bizim farklı duygularımız olsa da onlar evlerinden kaçan insanlar. Onları kucaklamaları lazım. Onların içindeki o gerçek potansiyelleri ortaya çıkarmaları lazım. Kapılarını açmaları lazım. Um, aslında Iı, savaştan geçmiş olan insanları desteklemek bizim boynumuzun borcu gibi bir şeydir. Yani sonuçta savaş kolay bir şey değil. Bu nedenle Avrupalıların ıı, savaş görmüş insanlara karşı ön yargılarını bir kenara bırakmasını isterim. Teşekkür ederim. <gülüyor> <gülüyor> Nerelisiniz efendim? Ee, Lübnan. Sus, sus. Elek, birden beli kesersiniz, güzel olmaz. Türkiye güzel. İster ki herkese Türkiye gelir. Arap ülkeleri dışı şekilleri. Yani ister ki herkes gelsin tabii ki. Yani yasak bir şey istemiyoruz aslında. Herkes gel... Ya ben bu konuda bütün Suriyelileri aynı keseye koyamam. Hiçbirimiz koyamayız. Tabii ki de savaştan kaçıp sığınmak için, hayatta kalabilmek için e, buradaki yaşantıya ve buradaki insanlığa uyum sağlayan Suriyeliler var. Ama bir yandan da ortalığın amına koyan Suriyeliler de var. Bunu kimse evet. e, şey yapmasın. Yani e, yalanlamasın. Bu bir gerçek daha en yakın tarihte Elazığ depreminde neler yaşandığını gördünüz. Yani bir yanda bir Suriyeli enkazın içinden birini çıkartmaya çalışıyor. Bir yanda da oradaki mağdurlar için yollanmış yardımların hepsini çalıp çırpıp kendi ailesine götüren ve de bütün çadırları konuşlanmış Suriyeliler de var. Yani bu net tavır sergilebileceğimiz bir konu değil. Başta ben de şey diyordum yani savaş bu abi. Kimisi diyor ki abi savaş çıkmış vatanını milletini terk etmiş adamların burada ne işi var? Gitsin vatanın... O o savaşı yaşamayan insan bilemez onu. Onlar boş muhabbetler. Kaçabilirsin, korkabilirsin. Çoluğunu çocuğunu korumak isteyebilirsin. Ee, ben buna karşı değilim. Başla diyordum yani. insanlık namına evet el uzatmak gerekir. Ama bunun ciddi kontrol mekanizması dahilinde yapılması gerekiyordu. Böyle el kol sallayarak... Metropol'ü almayarak yapabilirdik. Metropol'ü almayabilir ben... Ya al... Kontrollü alırsın. Anlatabildim mi? Onu anlatıyorum. Ya. Bir kontrol dahilinde yaparsın bence. bunu. Ee, ki bence de yani bilmem kaç milyon insanın yaşadığı ve zaten kendi içimizde birbirimizi siktiğimiz bir şehire bir de ekstradan binlerce farklı kültürden bir insanı almak bence çok yanlış bir hareket. Ee, fakat bir noktadan sonra o kadar boku çıktı ki bu durumun. Yani tacize uğrayan kadınlar işte ya ne bileyim. Taciz edenler tam tersi. Ta taciz edenler. Ya bir sürü mevzu çıktı ya bu böyle kontrolsüz yapılacak bir şey değil. Çünkü her ya milleti tam şey var abi de yani. Evet bunu yapan Türk de var ama bir sürü kayıt dışı insan geldi kontrolsüzlükten dolayı. Şimdi yapınca ceza verebiliyoruz ama adamın kaydı yok ve İstanbul'da, Bağcılar'da mesela bir sürü insan var kayıtlı Ya abi biz, bizim kendi ülkemizin insanı sürünüyor açlıktan. Adama maaş veriyorsun abi ver verme değil de kendi insanın da düşün yani hani kendi insanın da o parayı alsın. Ya toplanıp toplanıp esnaf dövüyorlar daha bir ara. Kusura bakmayın yani. Dingon'un ahırı değil burası. İnsanlık yapılsın ama onlar da bu insanlığa karşı biraz ee, uyumlu davranması gerekirdi. Ama bu tabii hepsi için söyleyemiyorsun yani. Ben ne şeyler duydum. Asos'ta Ege'de mesela ee, bizim annemin arkadaşları işte savaştan kaçtıkları dönemde geliyorlar sahil kesimine babamın ve annemin arkadaşı da orada böyle bir taş evleri var çok güzel Asos'ta yemek memek veriyorlar ondan sonra kendileri sığınma talebine yani sığınma yapalım size bir yer yapalım gelin orada kalın diyorlar kabul etmiyorlar ve de verdikleri yemeklerin bizim insanımızın onlara verdiği yemeklerin paralarını oradan ayrılırken yere bırakıyorlar teşekkür notu bırakıp şimdi böyle bir Suriyeli kesimde var bir de Hayırdır amına koyayım ben nargilemi yakarım hepinizin amına koruma diyen bir tayfa var. İşte onların amına koymak lazım. Onların devleti hemen devlet hemen oraya müdahale etmesi gerekiyor. Neyse. ...gelsin hoş geldin safa geldi Suriyeli bir gün tabii ki bu savaş inşallah bitecek herkes kendi ülkesine gidecek biz gerekli misafirperverliğimizi gösterdik sıra onlarda, onlar da iyi baksınlar ne diyelim biz iyi baktık yani gayet iyi baktık her şeyimizi açtık verdik yani Türk olarak zaten e, asaleten biz misafirperver milletiz yani yani bence gerçekten alınmaları gerekiyor Avrupa'ya çünkü biz burada ancak yiyecek içeceklerini karşılayabildik sonuçta din kardeşlerimiz Avrupa'da daha refah bir şekilde yaşayabildiklerini öyle düşünür aynı. Onların bizim ülkemizdeki gibi kontrolsüz değil de daha kontrollü ve gerçekten hmm. e, hani bundan bahsediyordum ülkeciler gibi davranılmasını hani biraz daha kontrollü bir şekilde yaşatılmalarını tavsiye ediyorum. Daha ırkçı olduklarından dolayı muhtemelen e, eğer alacaklarsa sınır bölgelere de belli bir bölge kurup oraya yerleştirebilirler. En azından e, orada Suriyeliler ırkçı saldırılar daha az maruz kalabilir. Valla Avrupalılara... Bir de o var. Yani öyle bir algı da oluşuyor. Mesela bir mahallede bir Suriyeliden nefret ediyorlar arada ve Suriyeli grubundan. Başka düzgün bir Suriyeli geldiği zaman aynı muameleyi ya, o da görüyor. Yani biraz empati yaptığınız zaman bu durumdan dolayı mağdur olan da çok Suriyeli var. İşte kontrol sağlanmazsa olacağı bu. Kapılarını açsınlar, alsınlar. Türkiye'nin çekmiş döndü. bir de onlar o duyguyla yaşasınlar. Bir görelim bakalım. Kim eğri kim doğru. Türkiye. Kapıları bir açtılar hepsi bak. Al, bir de aralarında Türkler de sızmış ya. Ya abi. Ne benim Türk olduğumu anladılar diyor. Benim diyor düştüm ben diyor kaçarken diyor. <laughs> ya çok piç milletiz ya. Adam sızmış amına koyayım. RP'siyle girmeye çalışıyor. Krallar herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Almanya'da hayat durdu. Koronanın amına koyayım demiş. 200 bit yollamış. Da oz geçmiş olsun kardeşim. <laughs>